Efendim merhaba. Gazete Arkeolojisi'ne hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Malumunuz epeydir gazete arkeolojisi çekmiyordum ben. Uzun zaman oldu bayağı yani. Yani epey oldu. İşte Daldan Dala Tarihi çok şey yapmıştım yani ben haftalardır işte Daldan Dala Tarih çekiyorum. Biraz da seviyorum yani o içeriği seviyorum. Daldan Dala Tarih konseptini seviyorum. Kanalı da bu eksenle kurduğum için. Ondan sonra bu seviyordum. Bir de Komutanlar serisi falan araya çok girdi işte Barbaros'tur, şudur budur derken gazete arkeolojisi biraz boşlandı. Yani gazete arkeolojisi serisini biraz boşladım. Bu hafta da biraz gazete arkeolojisine geri dönelim istedim ve gazete arkeolojisinden bir şeyler çıkarmak istedim. Öyle bir içerik, öyle bir video yapmak istedim sizlerle birlikte. Ne konuşacağız peki? Bu hafta no, bu konsept normal gazete arkeolojisi konseptinde de olmayacak aslında. Gazete arkeolojisinde hani ben pek çok konuyu işte aynı dönemde olan, aynı dönem ve aynı periyotta işlenen pek çok konuyu birbiriyle ilişkilendirerek işte gazetelerde farklı gazeteleri tarayarak bir içerik sunuyordum, bir video çekiyordum. Burada onu yapmayacağım. Yani bu bölümde. Bu bölümün şöyle bir konusu var. bin dokuz yüz otuzların Avrupa'sının en büyük adamları nasıl yaşar? İşte bin dokuz yüz otuzlarda Avrupa'yı etkileyen özellikle iki Dünya Savaşı arasındaki süreçte, işte Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasındaki süreçte bütün işte Avrupa'yı etkileyen liderler, bütün dünyayı etkileyen liderler, İkinci Dünya Savaşı'nda bütün dünyayı etkileyecek olan liderler nasıl yaşar? Bunların hem işte siyasi hayatlarına yönelik hem biraz daha çok kültürel ve sosyal hayatlarına yönelik bir yazı dizisi buldum. Bu konu üzerine ben de konuşmak istedim bu hafta. Bugün dünya tarihinin önemli liderleri olarak bilinen pek çok lider, işte bin dokuz yüz otuzların adını duyduğumuz pek çok lider hakkında çok az şey biliyoruz aslında. Bu liderler işte kimdir? İlk akla gelenler mesela işte Nazi Almanyası'nın diktatörü Hitler'dir. İşte İtalyan diktatör Mussolini'dir, değil mi? Bu tarz işte Laval'dır mesela. Fransız Laval'dır. Stalin'dir. Rusya işte Çarlık Rusyası devrildikten sonra Lenin ve daha sonra gelen Stalin'dir mesela. Stalin dünyayı domine eden, bin dokuz yüz otuzlarda dünyayı domine eden önemli liderlerden biridir. Bunların özel hayatı hakkında biraz konuşmak istedim. Daha çok işte sosyal hayatları, özel yaşayışları, işte bu daha çok tarih kitaplarında biraz daha yazmayan yönleriyle, biraz işte kişilerin biraz sosyal tarih bağlamında sosyal hayatlarına bakmak istedim bu bölümde. Peki bunu nereden biliyoruz? Ben ne kapsamda konuşacağım bu bölümde diye soracak olursanız, bin dokuz yüz otuzlarda bir İngiliz muharrir var. Ve işte bu araştırmacı muharrir şey yapıyor. Bu liderlerle, bin dokuz yüz otuzların dünyasını etkileyen liderlerle önemli görüşmeler gerçekleştiriyor. John Gunter adı. Avrupa'nın en büyük adamlarından bahseden önemli eserler kaleme alıyor bu, bu şey, araştırmacı. Dönemin ünlü devlet adamlarının özel hayatlarına dair de birçok ilginç bilgiler sunuyor bize John Gunter. Nedir mesela? Öncelikle işte Alman diktatör Hitler'le başlayacak olursak, diktatör, diktatörün alakadar olmadığı şeylere değiniyor mesela. İşte Hitler'in ilgisini çekmeyen şeyler. İşte kadın diyor, kitap, üst baş, yiyecek, içecek ve para diyor. Oysa ki biz aslında tabii bu John Gunter'ın verdiği bilgiler ekseninde biz bunları söylüyoruz bu arada. Normalde işte Hitler bunlarla alakadar değil diyor ama aslında yani Hitler'in bayağı aşk yaşadığı kadınlar da vardır. Biz bunu biliyoruz gerçek tarihten. Mesela işte hiç kitap okumadığını söylüyor ama kitap okuduğunu gösteren fotoğraflar da var. Çok ünlüdür hatta. Bir dönem sosyal medyada falan gündem olmuştu. İşte kitap okuyan erkekten korkmayın, kitap okuyan erkek kötü olmaz falan diye böyle bir geyikte hep Hitler'in o kitap okuyan, uçakta şey kitap okuyan resmini koyuyorlardı. Gider işte koltukta kitap okuyan resmini koyuyorlardı. Çok ünlü bir geyik vardır böyle yani. Ama işte John Gunter diyor ki Hitler kitapla pek alakadar değildir. Yiyecek içecek de pek arası yokmuş. Parayla pek arası yokmuş. Öyle belirtiyor. Üst başına diyor, mesela üst baş işte kıyafet bağlamında en son aldığı esvap yani giysi bin dokuz yüz otuz dörtte Mussolini ile görüşmeye giderken tedarik ettiği pardüsüydü diyor. Yani işte böyle giyime kuşama da çok önem vermiyormuş Hitler. Ver, verilen bilgiler ekseninde. Sigara içmez, çok içki kullanmaz, sıkı fıkı dostları yoktur. Wagner musikisini çok sever. Münih'te mükerref bir apartmanda yaşar. Münih'te güzel bir apartmanda yaşar ve arada bir ağlar diyor.
Etten fazla sebze yemekten hoşlanır diyor. Zaten Hitler'in vejetaryen olduğuna yönelik böyle çok önemli şey spekülasyonlar da vardır. Tarihte böyle işte çeşitli tartışma konuları da vardır. Hitler işte vejetaryandı falan diye. O John Gunter da bunu biraz doğruluyor aslında. Etten fazla sebze yemekten hoşlanır Hitler diyor. İkinci diktatörümüze gelecek olursak, işte bin dokuz yüz otuzların dünyasını domine eden, bin dokuz yüz otuzların dünyasında etkili olan ikinci adama gelecek olursak Mussolini'yi işliyoruz. Mussolini ihtiyarlığı, zayıf kadınları, kedileri, parayı ve aristokratları sevmez. John Gunter'ın verdiği bilgilere göre. Roma'yı, çiftçileri, işte kitapları, kızı Edda'yı, tayyareleri ve sürati sever, çok sever. Sabahları daha çok meyve yer. Öğlenleri çorba ve meyve yemeyi tercih eder Mussolini. Ve geceleri de yine meyve yiyor. Yani daha çok meyve ağırlıklı bir beslenme hayatına sahip diyebiliriz Mussolini hakkında. Büyük ölçüde meyveyle besleniyor. Resmi maaşının yüz elli sterlin olduğu bilgisi var. Her gün ibadet ediyor. Gülmek istemiyor. Gülmeyi pek sevmiyor. Roma'da on dakika uzaklıkta bir mesafede ikamet ediyor. Kendisini kızdırmaya cesaret edebilen tek varlıksa, biricik varlıksa küçük kızı Edda. Edda'yı gerçek anlamda çok seviyor. Tabi bu röportajın yapıldığı zamanlar, bu araştırmanın yapıldığı yıllarda Edda küçük bir kız herhalde. Mussolini'nin kızı Edda ve onu gerçek anlamda sevdiğini belirtiyor araştırmacı. Stalin'e gelecek olursak, Stalin terbiyeli ve şakacı bir adamdır diyor. Stalin hakkında en önemli bilgilerden birisi bu. Kremlin sarayının üç odasında ikamet eder. Vaktini mümkün olduğu ölçüde kırlarda geçirir. Doğayı çok seviyor Stalin. Opera ve bale ile ilgileniyor. Aynı zamanda böyle kültür sanat faaliyetlerine de çok ilgisi var. Bazı zamanlarda da simar, sinemadan hoşlanıyor. İşte sinema yeni yeni böyle yükselişe geçen yeni akım sinemayla ilgilenmeyi seviyor Stalin. Verilen bilgiler ekseninde. Kitap okuyor, piposunu tüttürmeyi seviyor. Aylığı yedi sterline yakın. Yani bizim paramızla yaklaşık olarak işte bin dokuz yüz otuzların dönemindeki paradan bahsediyorum. otuz beş para kadar. yedi sterlin. Stalin'in maaşı da bu kadar. İki kere evlenmiş ve çocukları gerçek anlamda seviyor Stalin. Daha sonra bu dönemin dünyasını etkileyen önemli liderlerden birisi olup pek adı duyurmaz aslında ama Fransa'nın önemli devlet adamlarından biridir Fransız tarihinin. Laval, Fransız başvekili hakkında, Fransız başvekili Laval hakkında da şu bilgileri buluyoruz.
Laval köy, haya, köy hayatını, İngilizleri, köpekleri, sigara içmeyi ve beyaz kravat takmayı sever. Özellikle beyaz kravat takmayı seviyor Fransız Başkanı Laval. Ee, beyaz kravat sevmesinin sebebini de şu şekilde açıklıyorlar. Bunların kolay yıkanması ve renklerinin uçmamasından dolayı beyaz kravat takmayı tercih ediyormuş. Çok sigara içiyor gerçek anlamda. Hatta Laval her gün içtiği sigaraların sayısını doktorların tavsiyesi üzerine günde seksene indirmiş. Yani günde seksen tane sigara içiyormuş. Onu da doktorların tavsiyesi bağlamında indirmiş. Yani bu sayıya da o şekilde ulaşmış Laval. Normalde çok daha bunun üstü sigara içiyor. Hitler'in en önemli adamlarından birine gelecek olursak şimdi sadece yani şey yok işte devlet adamları yok. Üst düzey devlet adamları hakkında yapılmış bir araştırma değil bu. Hitler'in işte mesela yanındaki devlet adamları, Hitler'e en yakın olan adamlar hakkında da bir iki bir şey söylemiş. Bu adamlardan birisi de Goering. Goering Hitler'in tahtı arkasında kuvvetli ve saygılı bir gölge olarak belirtiliyor. Zaten Hitler'in en önemli adamlarından birisi kendisi. En çok sevdiği şey bir asker olduğu için tabii ki doğal olarak tahmin edeceğimiz üzere üniformalar olacak. Yeni üniformalar olacak. Kendisi Haçlılar gibi bir Haçlı kılıcı taşıyor Göring. Yazıhanesinin başucunda bir celladın baltasının görüldüğünü söylüyorlar. Baya böyle korkutucu bir profil aslında Göring. Bir Nazi generali olarak korkutucu bir adam. Odalarından biri kan kırmızı kağıtlarla zift renginde bir halıyla döşenmiş durumdaymış. Yani bayağı korku filmi gibi aslında. Her tarafta Hitler'in büstleri göze çarpar. Göring geçen yıl, yani işte bin dokuz yüz otuz altıda bu yazının yayınlandığı zamanda, geçen yıl, işte geçen yıl dediğine göre otuz beşte Emmy geçen yıl artist, aktrist Emmy Sonelman'la evlendiği bilgisini veriyor. Yani ünlü bir işte sinema oyuncusuyla, aktrisle evlenmiş Göring. Böyle bir birliktelik yaşadığı bir karısı da var. Bu bilgi de özel bir bilgi. Onun için sunmak istedim. Halk kendisine seksen bin İngiliz lirası kıymetindeki hediyeler veriyor bu evlilik töreni sırasında. Yani görkemli bir tören yapıyorlar. Evlen, evlilik töreni. Hitler'den korkar, randevu almadan Hitler'i göremez. Bu bilgi çok özel aslında. Hitler'e en yakın olan adamlardan birisi ama Hitler'e randevu almadan görüşemiyor Hitler'le birlikte. Hitler'in böyle bir yapısı var.
Goebbels de böyle mesela. İşte e, Hitler'in meşhur propaganda bakanı Goebbels de aynı şekilde Hitler'den randevu almadan görüşemiyorlar. Göring de Goebbels de. Tarihte Hitler'le sözleşmeden, yani randevu almadan görüşebilen sadece iki kişi var. Bunlardan birisi harici müşaviri olarak bilinen Ribbentrop, diğeri de iktisat diktatörü olarak bilinen Schacht. Yani iki kişi dışında herkes Hitler'den randevu alarak görüşmek dışında, görüşmek zorunda. Sadece Ribbentrop'la Schacht hakkında bir istisna var. Onlar Hitler'le istedikleri her zaman görüşebiliyorlar. Böyle bir üstünlükleri var. Biz bu bilgileri peki nereden biliyoruz? Nereden buluyoruz diye soracak olursanız, John Gunter'ın işte bu dünya liderleriyle yapmış olduğu bu görüşmeler ve işte yazmış olduğu eserlerden onlar hakkında edinilen bilgiler Kurum Gazetesi'nin on altı Kanunu Sani bin dokuz yüz otuz altı günkü sayısında yayınlanıyor köşe yazısı olarak, yazı dizisi olarak. Ben de Kurum Gazetesi'nin işte eski sayılarını karıştırırken bu yazı dizisine denk geldim ve bu videoyu kurguladım. Çok güzel bir içerik olacağını düşündüm gazete arkeolojisi adına. Bu konuda biraz daha bilgi verecek olursam, mesela Hitler'in bu dönemdeki işte bin dokuz yüz otuzların ortasındaki hastalığına yönelik, önemli bir hastalığa kapıldığına yönelik de önemli bilgiler var yazı dizisinin içerisinde. <coughs> Hitler bu dönemde hastaymış efendim. Hastalığı da şu: larenjit hastalığından muzdarip olduğundan dolayı bu dönemde kurtulmak için, bu hastalıktan kurtulmak için ameliyat olması gerekiyor. Ameliyatı yapacak doktor Profesör Sannerbruch riskli bir ameliyat olduğu için e, tek başına yapamayacağını söylüyor bu ameliyatı. Bu sebepten dolayı Viyana'daki Alman elçisi bu konudaki uzman Profesör Neuman'a başvuruyorlar. Ancak Profesör Neumann'ın şöyle bir dezavantajı var bu işi yapamayacağına yönelik. Profesör Neumann Yahudi. Doğal olarak Yahudi kökenli olduğu için Hitler bu adamın kendi ameliyatını yapmasını istemiyor. Bu da bin dokuz yüz otuzların ortasında aslında Almanya'sında, işte Nazi Almanya'sında antisemitizm faktörünün ne kadar uç noktaya ulaştığını görebiliyorsunuz. Adam kendisi hasta, Hitler kendisi hasta ve işte ameliyatını yapacak olan doktor Yahudi olduğu için kendisini tedavi etmesini istemiyor. Bu boyutta böyle bir ilginç bilgi de var bu yazı dizisinde. Size son olarak bunu da takdim etmek istedim efendim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gazete arkeolojisinin sonuna geldik. Umarım bu bölümde yine farklı bilgiler bulmuşsunuzdur. Yine işte bin dokuz yüz otuzların dünyası ve devlet adamları hakkında biraz böyle magazinsel. Çünkü tarih biraz da magazindir. Kimse kusura bakmasın da böyledir yani. Yani tarihin magazinsel bir yönü de vardır. Biraz magazinsel, biraz sosyal ve kültürel hayatlarına yönelik, özel hayatlarına yönelik ilginç bilgiler bu, sunmuşumdur size. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.